Merhaba Yasin.
Merhaba.
Şimdi seninle bir oyun oynayacağız. Ben sırayla içerisinde farklı şekillerin bulunduğu kartları bu panoya asacağım. Her bir karta bakmak için beş saniye süren olacak. Daha sonra kartı kapatacağım. Daha sonra karttaki görsele uygun modeli renkli şekiller kutusundan seçip önündeki puzzle'da uygun yerlere yerleştireceksin. Anladın mı?
Anladım.
Hazırsan başlayalım. İlk olarak böyle bir görselle başlıyoruz. Dikkatlice bak. Modelini seç ve puzzle'daki yerine yerleştir. Tebrikler, doğru. İkinci görsel. Dikkatlice bak. Aferin sana. Bir diğer görselimiz. Aferin, doğru yaptın. Bir diğeri. Uygun modelini seç ve yerleştir. Aferin, doğru. Bir diğeri. Dikkatlice incele. Aferin sana, doğru. Bir diğeri. Yine incele. Uygun modeli seç ve yerleştir. Aferin, doğru yaptın. Yeni bir görsel. Yine iyice incele. Aferin, doğru. Yeni bir görsel. Kapatıyorum.
Aferin, doğru yaptın. Bir diğer görsel. İyice incele. Modelini seç ve yerleştir. Aferin, doğru. Son görselimiz. Son olarak dikkatlice incele. Evet, etkinliğimiz bu kadardı. Tebrikler.